Evet, merhabalar. Son dönemin ön plana çıkan haberleri ve piyasaya olabilecek etkilerinden bahsedeceğiz. Özellikle bana bunu soruyorsunuz, durum nedir, ne oluyor diye. Konumuz ne? Chery. Chery'nin Samsun'da kurabileceği ihtimal fabrika üzerine. Bakan Kacır'ın bununla ilgili sonunda bir resmi açıklama bile sayılabilecek bir durumda değil aslında. Sadece bir yorumu var. Daha önce bunların hikayelerini duyuyorduk açıkçası ama şu an fiiliyatta en azından bir bakanın ağzından markanın ismini duymuş olduk. Şimdi bakan B Y D ile, M G ile, Chery ile ve Zeekr markalarıyla iki bin yirmi dört yılında görüşmeleri olduğunun altını çizdi. Samsun tarafında da Chery ile beraber ciddi bir ilerleme olduğu söyleniyor. Bu hikaye uzun zamandır var ama bakanın ağzından duyunca artık bunu yorumlayabiliriz. Tabii ki keşke kazma vurulduğu ile ilgili haber gelse de bunu çok daha detaylı konuşsaydık. Şimdi biliyorsunuz B Y D Manisa'ya fabrika kurma sürecine girdi. Chery henüz aşamada netleşmiş durumda değil. Yani netleşmeden aslında bir son noktaya ulaşmıyor. Şimdi biri Manisa'da kuruyor, biri Samsun'da kuruyor. Bakın kurdukları bölgeler aslında ihtimal pazarlarını, hangi pazar üzerine hamle yapacaklarını biraz bize gösteriyor gibi. Şimdi B Y D zaten elektriklilerini Avrupa pazarına yaymak istiyor. Yani elektrikli ürünler üzerinden Avrupa pazarına doğru bir hareketlenme istiyor. Chery ise B Y D'den farklı olarak özellikle dış pazara, yani Çin'den dış pazara içten yanmalı motorlarını satan bir marka. Yani B Y D ile aslında Chery bu anlamda eşleşmiyorlar ama rekabet ettikleri tabii ki noktalar var. Yani Fulwin markasıyla beraber rekabet ediyor Chery elektrikli ya da plug-in hibrit noktası ile ilgili. Şimdi düşünüyoruz Samsun, Samsun nereye yakın? Tepesinde ne var? Benim memleketim var yanında Sinop, üstünde ne var? Ne? Rusya. Evet, Rusya pazarı var. Rusya'da Chery'nin en büyük pazarlarından bir tanesi, yine içten yanmalı motorları satıyor. Aynı şekilde Tiggo serisini sattığı bir pazar mesela. Şimdi üretimi hem burada yapıp Türkiye'de ucuza satıp Rusya'ya rahat verip ya da bu bölgedeki ülkelere, işte daha sağ tarafına, Azerbaycan'ın orasına burasına, yani bu bölgeye yakın noktalarla beraber pazarı değerlendirebilip içten yanmalı üretebilir. Diğer tarafta e, Türkiye'de üretiyor. Yani Rusya'da yapabilirdi bunu. Rusya'da da aynı şekilde üretim yapabilirdi. Rusya pazarı zaten ağırlıklı pazar. E, Türkiye'de bu sefer satamazdı. Yani ikisini düşünmüş olabilirler içten yanmalı olarak. Şimdi elektrikli üretecek desek, elektrikli üretse bu sefer hani Samsun lokasyon olarak zor Avrupa pazarı için. Yani bana lokasyon, Türkiye pazarı, işte baktığınızda ihtimal Avrupa bazı pazarlar, doğru Avrupa pazarları için sanki Chery içten yanmalı motor düşüncesiyle bu fabrika yatırımını yapıyormuş gibi düşünüyorum. B Y D tarafı ise tam tersi elektrikli için yapıyor. Yani iki tane Çinli aslında iki ayrı pazara Böylelikle birbirlerini kesişmeyecek. Zaten Çin'de de çok ciddi anlamda kesişen bir pazarları yok. Dediğim gibi ithalatçı noktasında <coughs> Chery içten yanmalılarla ön plana çıkarken B Y D zaten elektrikli devi. Çin'de de öyle. Dünyada da öyle. E şimdi iki ayrı pazarı bir şekilde değerlendiriyorlar. Buna baktığım zaman eğer Chery şimdiki gibi içten yanmalı ürünleri getirirse piyasa tamamen değişir. Bakın tamamen oynar. Chery'nin ilk geldiği zamanları hatırlayın. Chery'nin o dönemde neleri geldi? Tiggo yedi Pro, Tiggo sekiz Pro, Omoda beş. Şimdi Omoda beş tarz tasarım olarak herkese uygun değil ama içi güncel bir üründü. Avrupa pazarında da satılabilen güncel bir üründü. Tiggo yedi ile Tiggo sekizin içine geçtiğimizde iç mekanı güncellikten uzak, kalite olarak fena gözükmeyen orta seviye kalite ama işte donanımlarla insanı çelen ürünler getirdiler. İlk başta ciddi uygun fiyatlara getirdiler, iyi sattılar. Bakın uygun fiyatlarla iyi sattılar. Günümüz koşullarına geldiğinde zaten Chery fiyat listesi açıklandığında bu ay size söylemiştim. Yani bu liste üretimin yakın olduğunu gösteriyor. Yani iki milyon üç yüz doksan bin liralar. Her ürünün iki milyon üzerinde fiyatladığı bir Chery listesinin satış şansı yok. E şimdi fabrika yatırımıyla beraber aynı B Y D gibi teşvikleri alırlarsa yüzde kırk ek vergiden, yüzde on vergiden yırtmış olacaklar. Ciddi anlamda bir maliyet avantajları olacak. Chery'nin diğer bir artısı da Chery'nin kendi satıyor ülkede. B Y D'de arada distribütör var, A L J. Şimdi Chery fiyat politikası anlamında daha agresif, ürünler anlamında da agresif. Şimdi ilk geldiğinden farklı olarak şu an Pro Max modelleri var. Bakın ben o dönemde işte araç alırken Tiggo yedi Pro'yu inceledim. İşte bu T-Cross alma süreçlerinde. Benzer fiyatlardaydı. Ama Tiggo yedi Pro'nun içine oturduğum zaman bana böyle bir iyi hissettirmedi. İşte kamyon direksiyonu gibi bir direksiyon. Sürüşü fena değildi ama iyi hissettirmedi. Yani basitlik her tarafında vardı. Sonra Tiggo yedi Pro Max'ler geldi. Tiggo sekiz Pro Max'ler geldi. Tiggo yedi Pro Max'te inanılmaz bir ilerleme var iç mekanda. Yani o benim baktığım Tiggo yedi Pro ile Pro Max bambaşka. İçine oturuyorsunuz, işte kapı üstündeki detaylar, dikişler, işte düğmeler, konsoldaki detaylar. Yani yedi Pro ile yedi Pro Max arasında uçurum var kalitede. O günün koşullarıyla o fiyatlarla Pro Max olsaydı mesela aklımı çelerdi Chery. O günün koşullarında. E şimdi bugünün koşullarına dönelim. İçinde bulunduğum T-Cross şu an siz de alıyorsunuz, ben de aldım fiyatları. Yani bunu çok noktalı yerlerden teyit ediyoruz. bir milyon beş yüz bin lira seviyesinde satılıyor. İşte bir sıfır T S I D S G B segmenti bir S U V. Yani bunun Chery Tiggo yedi Pro Max bu rakamın altına inerse çok rahat inebilir. Zaten bayi pazarlıkta bir altı yüz ellilere falan veriyorlardı. Marjı düşünün, yine kar marjını yüksek tutup dibe vurmayıp e, TOGG'un da önünü kesmeyip, belki rica gelecektir bununla ilgili, TOGG'un önünü kesmeyin ama TOGG elektrikli, bu taraf benzinli. Yani aynı pazarda değiller baktığımızda. E şimdi bir dört yüzlere Tiggo yedi Pro Max'in satıldığını düşünsenize bugünün pazarında. Bakın bir nokta dört milyona Tiggo yedi Pro Max. Şöyle gidin bakın, bakmadıysanız Pro Max halinde Pro'suna bakıp da Pro Max'e bakmadıysanız gidip bakın. Yani bir nokta dört milyona piyasayı alt üst eder. Bakın her şey değişir işte. Bir tane haber, bir gerçekleşme Türkiye'de yarının pazarını etkiliyor. Bu da özellikle B Y D elektrikli, Chery'de içten yanmaları yaparsa pazarı yerli Çinliler domine ederler. Avrupalıların şansı oldukça azalır. Çünkü fiyat anlamında zaten rekabet edemiyorlar. Elektrikli tarafında B Y D'nin marjı var. Kıstıkça kısar. Re- rekabette göreceksiniz. Bakın önümüzdeki günlerde ucuz elektrikli ürünlerini getirecek Avrupalılar. Renault beşi işte Fiat'ın Grande Panda'sı, Citroen'in C üç elektrikleri falan. Bunlar böyle bir milyon bantlarında iddialı fiyatlara gelebilecek elektrikler. Göreceksiniz B Y D'nin hemen Dolphin modelinde onlara rekabet edecek seviyeye gelecek. Sonra bakacaksınız ya Avrupalısı ufak. İşte Dolphin büyük. İşte Avrupalı'da elli kilowatt batarya var, kırk dört kilowattlık batarya var. İşte Dolphin'de altmış kilowattlık batarya var. Yine Çinli. Fiyat rekabeti elinin altında olduğunda avantajlı noktaya geçecek. Yani bu yarışmaları çok zor Çin'de şu anda. Özellikle ülkemizde üretim yaparlarsa. Aynı şekilde ülkede üretim yapan Toyota, Fiat, Renault bunlar da çok zorlanacaktır. Zaten Fiat'ın durumu belli değil. Egea iki bin yirmi beşte bitiyor. Onun yerine ne üretecekler? Bunun da haberleri geliyor. Bu Grande Panda'nın fastback bir tasarımı tanıtılmıştı. Yani Grande Panda'nın ilk böyle nasıl diyeyim size konsept fotoğrafları geldiğinde bir fastback ürün de gelmişti. Yani Egea'nın yerine bu fastback ürün geleceği söyleniyor. Elektrikli. Olabileceği söyleniyor. Belki Egea iç pazarda devam eder. O da belirsiz. Yani olsa bile olsa bile yani Çinlilerin elinde çok ciddi ürünler var. Rekabet edebiliyorlar bu anlamda. Ne yapar? Atto üçü var. İşte Atto iki yıl sonunda Atto üçün fiyatını kısar. E, S U V bir nokta iki milyonlara bile satabilir Atto üçü rahatlıkla. Dağıtır piyasayı. Yani o Avrupalıların hemen önüne geçiverir. E bunu kademe kademe yapar. Fiyata zam yapmaz. Çünkü bakın Avrupalılar fiyatlarını yükseltiyorlar. Görüyoruz yani. Liste fiyatları yerinde dursa da pazarlıklı fiyatlar işte. T-Cross bir üç yüzlerden bir beş yüzlere çıkıyor. bir sekiz yüz gözüküyor hep liste fiyatı. İçindeki marjı yukarı doğru tırmandırıyorlar maliyetler arttığı için de. Şimdi e, diğer tarafta B Y D'nin fiyatlarını yerine saydığını görüyorsunuz. Chery de iddialı fiyatları çekerse ki liste fiyatları şu an şişirdi. Hani bir dörtlere indirmez de bir nokta altı milyonlara indirir mesela. Yavaş yavaş böyle. Çünkü bir önceki alan tüketiciyi de üzmemeye çalışır Chery. Yani bir nokta altı milyonlara zaten Tiggo yedileri sattılar ya. İşte biraz altı. bir milyon beş yüz elli bin. O da yerinde tutar. Sonra zaman içinde oturur. Pazarlama böyle de öyle. Lap diye ucuza indirmeleri biraz zor. Ama kesişebilecek ürünleriyle ilgili rekabetler olabilir. Yani plug-in hibrit Seal U D M I bir milyon sekiz yüz elli bin lira. Şimdi Tiggo sekiz Pro Max'in bir milyon yedi yüz elli lira bir yüz bin altına satsa kafalar karışır. Açıkçası yani Tiggo sekiz Pro Max'i de inceledim.
B Y D'nin Seal U D M I'ini de inceledim. Ya iki ürünü yan yana incelediğinizde Tiggo'nun içinde sunduğu özellikler, kalite, detaylar falan daha yukarıda hissettiriyor. B Y D'nin bazı detaylarında ucuzluklar var. Yani Chery pazarını geri almak istiyor. B Y D'nin elinden aldığı pazarı geri almak istiyor. Bakın bu biraz da ticari hırs. Şimdi domine ettiğiniz bir pazar var. Rakibiniz geliyor, birden sizin satış adetlerinizi geçiyor. Yani bu bir fabrika yatırımı için tetikleyici bile olabilir. E, Chery zaten Çin devletinden destek alıyor. E şimdi Rusya'ya satış ihtimali var, Türkiye'ye satış ihtimali var. Bunların hepsini değerlendirdiğimizde Chery'nin bu süreci ilerlerse pazarı alt üst edecektir. İçten yanmalı tarafında da B Y D'nin elektrikliyi alt üst ettiği gibi o da önümüzdeki günlerde Avrupalı üreticiyi zora sokar, yerli üreticiyi zora sokacaktır. Ama tüketici anlamında bizim tarafımıza döndüğümüzde şu an için onlar yerli üretim yapıncaya kadar bile olsa uygun fiyatlı, daha uygun fiyatlı, daha rekabetçi Avrupa pazarının sıkışmış kar paylarından bizi kurtarabilecek seçenekler olabilir. Önümüzdeki günler o yüzden sürprizlere gebe. Bu da Avrupalıları önümüzdeki günlerde Chery ile ilgili bir diyorum ya teşvik gelse, fiyatları kırsa Avrupalılar kar marjlarını düşürmek zorunda kalırlar. O yüzden ne olur biliyor musunuz? Zaten Avrupa'da çok araç vardı. Bu Chery'nin bir tane hamlesi şu yükselen fiyatlara dur diyecektir diye düşünüyorum. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.